Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim bundan önceki sayfanın son ayetinde Allah Teala efendim Peygamberimize senden Zülkarneyn'den soruyorlar. Zülkarneyn'in bilgilerini sana vereceğiz. Sen de onları anlatacaksın diye Peygamberimize bildirdi. Şimdi Peygamberimiz kavmini anlatıyor. Evet. Allah Teala diyor ki inna biz mekkenna imkan verdik. Lehu o Zülkarneyn'e fil arz, yeryüzünde. Yeryüzünde işte çok büyük imkanlar verdik. Ve ateyna ona verdik min kulli şeyin sebebi. Her şeyin sebebini ona verdik. Yani her türlü şeyi ona açtık. Bütün imkanları ona açtık. Çünkü yani bir günde efendim dünyanın hem batısına hem doğusuna gitmek mesela bak. Hem Zülkarneyn evet gidiyor he.
Zülkarneyn
Fe etba sebeb.
Hı.
Ama bunlar başka yollar takip etti. Başka sebepler yani. Buna verdiğimiz sebeplere başka sebepler ihtiyacı oldukça verdik diyor yani. Hatta ta ki iza belag ulaştı mağribe şemsi. Güneşin battığı yere bak.
Hı.
Güneşin battığı yere ulaştı. Vecedeha güneşi buldu. Tağrub batıyor. Fi aynin bir göze işte ayın çeşmi efendim. Nasıl? Hamiyetin. Hamiyet dediği efendim kokuşmuş balçıktan bir yere ki ve vecede buldu. İndeha oradan kavmen bir kavim. Orada yaşayan bir topluluk buldu bak.
Hı.
Kulna dedik Allah Teala Zülkarneyn'e hitap ederek biz diyor dedik ya Zelkarneyn ey Zülkarneyn imma ya en tuazib azap et, tuazib azap et onlara ve imma ende en tettehazu fihim husna veyahut da onlardan güzellik edin.
Hı.
Yani burada sen serbestsin. Senin için bir efendim sorumluluk yok.
Peygamber filan
İşte bu konuda hocam işte itiraz şeylerine peygamber mideninin ihtilafı üç olandan bir de üç tane şeyden birisi bu, evet.
ihtilaf.
Gale dedi ki emma men zalime bunların içinde zulmedenler var ya zulmedenlere gelince felsefe nuazibi onu azap ederiz yani zulmedenlere işte diyelim bana uymayanlara emrim dinlemeyenlere sümme sonra yurattı onlar döndürürler ila Rabbine feyuazibihu o da azap eder. Azaben nükra o da ben azap ederim ama Rabbine gönderdikleri zaman yani ahirette ise Allah Teala onları görülmemiş işte bilinmeyen bir azapla azap eder dedi. Ve emmâ men amene ama iman edenlere gelince ve amile salih amel işleyenlere felehu ondan için var dedi bu salih amel işleyenler için cezaen husna cezaenil husna onlar için güzel karşılıklar sevaplar vardır diyelim. Ve senegulu diyeceğiz lehu onun için min emrine yusra. Onların işlerinde kolaylıklar diyecek, kolaylıklar yapacağız diye dedi. Sümme sonra etba'a sebebe bak. Ondan sonra başka bir yol tuttu, başka bir yöne gitti. İşte Peygamberimiz diyor ki Ben sadece bir beşerim. Bak böyle buyurmuş. Sizler bana yargılanmak üzere davalarını getiriyorsunuz. Biriniz delilini ileri sürmekte diğerlerinden daha becerikli, daha üstün anlatımlı olabilir. Ben de dinlediğime göre o kimsenin lehinde hüküm veririm. Şayet ben bir kardeşinizin hakkını alıp birinizin lehine hüküm vermişsem biliniz ki ona cehennemden bir parça ayırmış olurum demiş. Bak ben yanlış hüküm verebilirim. Eğer siz de onu alırsanız cehennemden efendim bir parça ayırmış olurum demiş. Evet. Hatta ta ki iza bela ulaştı. Nereye? Matlı şemsi bak. Güneşin battığı yerden güneşin doğduğu yere ulaştı. Bak düşün. Doğudan batıya yani. Tabi bu hani ancak Allah Teala'nın yardımıyla olacak şeyler. Evet. Ve vecedeha buldu orada tatlu güneş doğuyor. Ala kavmin bir kavme doğuyor güneş. Nasıl? Lem necal kılmadık lehum onlar için min duniha o güneşten başka. Ne? Sitran bak. Hiçbir perde kılmadık. Yani hiçbir şey yok. Bir çölü düşün, dümdüz bir yerde yaşıyorlar. Güneşten başka bir şey yok. Evet. Kezaliki işte böylece vakat ehatna biz kuşattık bima ledeyhi hubra. Onların yaptıklarından haberdardık. Yani onların ne yaptıklarını da biliyorduk. Efendim. Sümme sonra etba sebaba. Bak bu kadar demiş. Sonra başka bir yol tuttu. Yani Zülkarneyn. Hatta ta ki iza bela ulaştı. Beyne seddeyni. İki setin, iki dağın arasına ulaştı. Set burada dağ. Ve vecede buldu min dunim oradan kavmen bir kavim. Bak şu öbür kavme ne yaptığı hakkında doğan güneşin doğduğu yerde hiçbir şey demiyor. Sadece bu kadar oraya uğradı. Oradan geçti. Evet. Vecede buldu min dunihima kavmen. Orada bir kavim buldu efendim. La yekadune neredeyse yefkahune kavmen. Sözleri anlaşılmıyor yani. Böyle işte hani Çinciler falan böyle diyor ki Çin veyahut oralarda bir yer olduğu söyleniyor bu yani. Evet. Galu dediler ki ya zel galen, el zülkarneyn inne Yecüce ve Mecüce, Yecüc ve Mecüc efendim bunlar işte fesat çıkaran bir kavim insanlara saldırıp bağlarını, bahçelerini işte ekinlerini harap ediyorlarmış. Bunlardan bir zarlar şimdi. Onlara bize bir set yap da o bizi zarar veremesinler diyecekler. Evet. Müfsidûne fil arz, yeryüzünde fesat çıkarıyorlar. Fehel nec'alu kılalım mı leke senin haracen. Sana bir haraç, bir vergi verelim de ala en tec'ala kılmana yapmana beynena ve beynum yani Yecüc ve bizim, Mecüc'le bizim aramızda yapmana setten bir set engel yap da onlar bize işte saldıramasınlar. Öyle ki dağlar çok şey sadece bu iki derenin dağın arasından geçip gelebiliyorum. Orayı kapattığı zaman gelemeyecekler yani böylece rahat edecekler. Evet.
Gale dedi ki hani biz sana ücret verelim dediler ya. Ma mekkenni fihi. Rabbim efendim şöyle dedim, Rabbi diyorum. Rabbim bana verdiği var ya, evet Rabbim bana imkanlar verdi. Hayrun daha hayırlıdır. Yani sizin vereceğinizden ben onu istemiyorum. Rabbim bana vereceği ve sevap daha hayırlıdır. Fe'inuni, bana yardım edin. Neyle? Bir kuvvetin kuvvetle. Siz gücünüzle yardım edin. Ecal kılayım yapayım beynekum aranıza ve beynehum onların arasına ne? Radmen. Bir set bak şimdi. Bunlar bir set istiyorlar. Bu set mesela yıkılabilecek, delinebilecek bir set. Ama radmen dediyse bu da bir set fakat ne öyle bir set ki ne üzerine çıkılabilecek ne de delinip geçilebilecek sağlam bir şey yani. Ben diyor radmen yapayım size. Yani öyle bir şey yapayım ki orayı geçemesinler. Evet. O zaman atûnü bana getirin zubrel hadid. Demir levhalarını getirin. Hatta tak iza sava beyne sedefeyni yani efendim iki dağın arasını eşit oldu yani. Onlar dağ işte demirleri üstte yükseldiler. Aralarına işte kömür falan koymuş. Onları yakacak şimdi. Kızartacak onu efendim. Gâle dedik ki enfiku bak üfürün, körükleyin diyor bak mesela. Demek ki aralarında onların yanacak şeyler varmış. Hatta ta ki iza cealehu naran onu ateşe çevirdi. Yani o yaptığı set şeklinde o demirler ateşe döndüler. Gâle dedi ki atûnü bana getirin üfrü dökeyim aleyhuna kıtran. Bu da bakır eriymiş. Bakır. Üzerine de bakır dökeyim evet. Femestedâhu işte böylece yaptı bunları. Femestada güç yetiremezler. En yezharuh onun üzerine çıkmaya yani Yecüc Mecüc o yapılan setin üzerine çıkamadılar. Daha ve mestada güç yetiremez lehun nakba delmeye de güç yetiremez. Ne derebildiler ne de üzerine çıkabilirler demiş. Evet. Sadakallahul azim.